Sudan Sebepler'den herkese merhabalar. Sezonun ilk lüfer avı diyebilirim. Geçtiğimiz haftalarda bir lüfere çıktık ama çok başarılı olmamıştı. Şimdi artık meralara balık geldi haberini aldık. Biz de atladık geldik yine Rumeli Hisarı'na. Kanalımız büyümeye devam ediyor bu arada. Karışık bir aileyiz biliyorsunuz. Hem yüzme hem tekne videoları yapmaya çalışıyorum sizler için. Yazın artık yüzme videolarını yaptıktan sonra sezon ufak ufak kapandığı için birazcık artık balık ve tekne kısmına geçiyorum. Onun için YouTube algoritmasının kanalı sizleri unutturmaması adına kanala abone olmanızı da ve nacizane beğeniler bırakmanızı ben de sizlerden rica ediyorum. Bakalım bugün inşallah güzel bir av olur. Öyle güzel bir zargana buldum ki dün Bostancı'dan aldım zarganayı. Bazen soranlar oluyor nereden buluyorsun zarganayı diye. Güzel taze zargana bulduğum zaman bir iki tane ufak görüntü de koyayım. Hatta Instagram'da da bir Reels paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz Instagram hesabımdan. Zarganaları, şarjör diyorum onları. Böyle bir güzel istifliyorum. Fileto yem çıkartıyorum. Buzluğa atıyorum. Ama taze kullanma şansım varsa da kesinlikle taze kullanıyorum. Dünden taze yemim var. Birazcık bir kısmını sadece onun buzluğa fileto yem yaptım. Takımımı zaten biliyorsunuz. Lokman abi, Lokman Yusu'nun bir tane takımını örneklemiştim. 3 iğneli değil, arkasında bir tane yani iki iğne olup bir sicimle devam eden bir takımım var. Daha iyi çalıştığını düşünüyoruz o takımın. Yine aynı takımı kullanıyorum. Rumeli Hisarı'na geldik. Bugün bomboş burası. Aslında geldiğimiz meralarda balıkçılar vardı. Burası normalde tıklım tıklım olur ama biz buraya kafayı taktık. Burada deneyeceğiz şansımızı. Burada yaklaşık 30-35 metre su var. Böyle bir yamaç burası böyle. Yani şöyle Hisar'dan aşağıya doğru böyle bir yamaç geliyor. Derinlik değişiyor. İyi tam böyle yerini bulduğumuz zaman tık tık balığı alabiliyoruz.
Emre hadi, lüferler kaçıyor. Lüferler kaçıyor hadi.
Tamam, hadi başlıyoruz. Bugün bu arada Hasan var. Hasan'ın babası var. Hasan'ın oğlu Poyraz var. 4 kişiyiz. Biz biraz amatör olduğumuz için dümenciye ihtiyacımız oluyor. Hasan, ben bazen kamerada, bazen oltada. Yunus amcayı bugün dümende de olacak, kamerada da olacak. Onları da birazdan göstereceğim size. Bakalım, başlıyoruz. Hadi rast gelsin bize. Keyifli seyirler. Yemler bunlar. Bunları dün akşamdan çok güzel hazırladım ben. Şöyle göstereyim size. Haso baksana.
Kanka iğneye takmazsan ben yiyeceğim. O kadar güzel ki.
Cam gibi. Takımımız da bu. Demin anlattığım takım şuydu. Hemen göstereyim tekrar size.
Ver ben çekeyim.
Şuradan. Burada sicim kullanıyoruz şu takımın şurasında. İki tane iğne var. Üçlüsünü de yaptım bunun ama bugün yine bunu kullanacağım. Bunun avantajı şu. Eğer yem uzunsa buradaki ipi, sicimi bu şekilde açıp oltanın boyunu uzatabiliyoruz. Avantajı aslında bu. Birazcık zarganalarımız büyük. Büyük de yem kullanmayı planlıyorum bugün. Onun için şöyle bakın boyu uzattım.
İki yakayı taktık. Hatta biraz daha uzatmayı bile kaldırırmış bu ya. Bir tane deneyelim böyle artık kısmet. Bu çünkü balığı kaçırabilir. Çok iğne kuyrukta kalmadı aslında. Yani birazcık daha kuyruğa inmekte fayda var tabii. Malum bizim canavar arkadan saldırıyor.
Kanka kapandı.
Hazırız. Hadi rast gelsin.
Tamam mı?
Tamamız. Haso akış yapıyoruz.
Tamam. Ama adam yine aldı Emre. Bak şu adam yine aldı. Aldı. Ha çek bir yokladı ama bir geldi bir şey. Geldi mi aslan? <laughs> Poyraz bak geldi Poyraz bak bak bak.
Aslanım benim, aslanım benim.
Allah.
Dur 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 Yunus amca bir dakika.
Kaçırıyor.
Çok güzel bir balık aldık. Çok güzel bir balık aldık.
Ya çok büyük. Takım çalışıyor. Yok yok Emre.
Takım çalışıyor abi.
Takım çalışıyor.
Takım çalışıyor yalnız yemin ederim balığa ufak. İlk balığımız.
Evet çok büyük.
Maşallah. İlk balığımızı aldık. Vallahi çok güzel bir parça. Göster Poyraz balığı.
İlk parçamız.
Abi iri yem, iri balık.
Büyük dükkan büyük iş.
Ya ufak ufak daireler çiziyorlar böyle.
Tabii bizim şimdi elimiz bir ufak acemi. Acemi olunca vakit kaybediyoruz. Aslında tam mesela balık yapıyor. Biz 10 dakikadır şu an olta toparlamaya çalışıyoruz. Neyse hazırız. İniyorum.
Evet, at at at.
Bir ufak yol. Haydi rast gelsin. Tamam.
Ufak ufak dönüyoruz.
Dalga geliyor. Herkes bir dikkat etsin.
Poyraz dikkat et, dalga geliyor, sıkı tutun.
Dibi buluyorum. Bir iki tık yukarı geliyorum. Aldık mı almadık mı anlamadım.
Yani yarım kilo balığı da anlamalı Emre kurşundan ağırlar.
Yok. Ha, çok güzel. Yüzüyoruz. Harika yüzüyor yemimiz. Her şey yerli yerinde. Hava güzel. Kanka yem cillop gibi. İniyorum aşağı kadar. Bir tane balık tuttuk. Deminden beri tutamıyoruz. Tartışmalar başladı. Sen bana ver oltayı, ben sana vereyim oltayı. Şimdi Yunus amca geldi. Hadi bakalım.
Emre.
Eski balıkçılardan. Kandilli doğumlu.
Emre ha.
Farklı farklı meralarda çok balıkçı var. Buradan şimdi bizim gördüğümüz gelene kadar birçok yerde vardı balıkçı.
Şeyi görüyoruz. Çubuk, evet, Çubuklu da var.
Çubuklu'da var. Çubuklu'nun karşısında var. Daha önce Arnavutköy'de vardı.
Orayı görüyoruz, oraya gidelim. Şurayı görüyoruz, şuraya gidelim. Üçüncü köprüyü gör, oraya gidelim.
Her yere gitmeye çalışıyoruz da balığı tutamıyoruz.
Daha dibi bulamadım ya.
Daha belki bulur da yani bak akıntı anlamazsın. Şuraya.
Yunus amca çek bir oltayı, bir yeme bakalım.
Ayağın dibine çek baba.
Bir taze yem koyalım.
Tam şuraya çek.
Yok. Yöntemi yine değiştirdik. Akış yapıyoruz. Tırmanmıyoruz yani.
Atayım mı Hasan?
At.
İki yöntem var. Biri boğaz akıntısıyla beraber aşağı doğru akıyoruz. Ona akış diyoruz. Bir tane de tırmanıyoruz. Yani rölantide ileriye doğru sürekli tırmandığımız yöntem var. Yunus amca sırasını savdı. Bir olta dolandırma, bir karşıya takma, tamam. Şimdi ben Hasan'a bu balığı tutturuyorum. Dümene ben geçiyorum. Çift oltaya geçtik.
Elini sağ. Elini sağ.
Şuna gelmeyecek balığı şaşarım ya.
Tamam. Bırak.
Şaşarım.
Boşal. Tamam.
Haydi rast gelsin. Haydi.
Ulan çok kıyıda kaldık ama biraz geri vermek lazım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu da...
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Maalesef, maalesef çok iyi başladık. Çok kesat gidiyor. Ya alan balıkçılar çok gördük ama zayıf gidiyoruz hala. Manzara güzel. Onunla avunuyoruz şimdilik. Tekrar tırmanıyoruz. Bizim başarılı olduğumuz sistemi tekrar yapmaya çalışıyoruz. Yani tırmanıyoruz, akış yapıyoruz. Tırmanıyoruz, akış yapıyoruz.
Elim kesildi be.
Haydi be Hasan.
Elim kesildi be.
<laughs>
Yok mu bir eldiven, elimiz koptu.
Emre ara ara biraz yukarıda falan ara. Hep aynı yerde durma.
Haydi Haso. Geliyor mu bizim Tosun?
Geliyor. Emre geliyor değil mi? Başka kaçarı yok yani.
Haydi bakalım, al kurşununu koçum. Biraz benim oltamın üstüne çıktı. Haydi Hasan'ım, zıplatma. Zıplatma. İşte bu be. İşte bu. Kırdık şeytanın bacağını.
Emre sen de top.
İndirme yere, indirme. İndir.
Emre sen de topla. Yukarı.
Haso kendini ilgilenebilir misin?
Bir dakika. Tamam tamam.
Bakayım, göster. Çok iyi. Çok iyi.
Büyük parça.
Canımız canımız canımız. Hadi ya, birazcık keyfimiz gelsin artık ya. Bir tane balık gelmeye görsün. Hemen keyifler yerine geliyor.
Biliyor musun olta?
Benim yemim var. Benim yemim var.
Bir tane oldu.
Hasan aldı bir tane daha. Balıklar iri.
Ama sağlam ha.
Bu iş bu kadar.
Yemi ben hazırlıyorum. O oltaları ben yapıyorum. Ama Hasan da geliştirdi artık yani. Artık yemi de takıyor. Ya zaten alın artık üstünden birazcık işi ya.
Kanka böyle öğretmiş değil mi? Şuraya bir şey yapıyorduk. Tık.
Yani
Kısmet olursa Hasan'la çok güzel projelerimiz var. Bakalım. İnşallah olur. Hevesliyiz. Güzel şeyler olabilir. Güzel şeyler yapabiliriz. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Vallahi paylaşmaya çalışıyorum. Zor da bir iş gerçekten. Yani hem balığı, bir tek balık tutmak değil konu. Yani o görüntüyü size aktarabilmek, o anları çekebilmek gerçekten zor ve zahmetli.
ve tekneyi kullanacak da bir adam lazım kesin.
Ya evet.
<laughs>
<laughs> Onun için sürekli bir dümenci getiriyoruz yanımızda.
Baba sağdan
Belki bakarsınız sizlerden de birilerini misafir ederiz.
oltaya basma.
Haydi Hasan!
Hasan hızlı çek.
Ya ne kız çekeyim baba. Ulan be dağıttı baksana.
Dağıtmış. Dağıtmış. Bak. Göster.
Yapma.
Olsun olsun, güzel.
Vay.
Parmaklarıma artık yara bandı sarıyorum çünkü çok gerçekten zor oluyor. Hasan şov yapıyor ya. Aa, neler oluyor ya?
Seninki çekmiyor değil mi?
Hayır abi, yok bende bir şey ya.
Oğlum ayakkabımı çekiyorum. Beton bloğumu çekiyorum. Ne çekiyorum lan ben?
Allah Hasan! Dur. Eyvah bırak. Dur, beni tut oldu.
Ah.
Hoppa yavrum benim. Bir operasyonla.
Oltaları karıştırmayın.
Evet, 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 evet. Önce bez. Hadi olsun.
Geldi bir tane.
Ne yavrusu be, ne yavrusu.
Ah.
Hasan.
Ne yapacağım? Al. Dur. Ah elime değil.
Allah. Oğlum beynimiz durdu ya.
Yeni geldik ha.
<laughs> Beynimiz durdu.
Dur. Dur.
Tıkandık kaldık. Çok iyiydi be. Bir tane daha güzel parça aldık. Çok iri balıklar. Baya güzel balıklar. Ver.
Al şunu değiştir.
Suyumuzu değiştirelim.
Nereden dur?
Alın suyunuzu.
Baba sağ açık direkt sol.
Bir şuraya bir ince işçilik yapalım. Şu yakayı şöyle biraz alıyorum. Şöyle güzel yüzdürmek için de şurayı alıyorum. Adeta bir sanat yaptık diyebiliriz.
Oğlum sen nasıl doğru geliyor?
Bunlar biz gidince, biz geçince ben bunlarla oynarım.
Hop buraya taktık. Çıkarttım.
Saldırabilir ama.
Hayır, öldürmüyorum bunları. Zaten bir tanesi ölmüş.
İzi çıkarttım, batırdım.
Hatta ikisi de ölmüş.
İzi çıkardım. İzin olduğu yere batırdım.
Emre bu çok mu uzun ya?
Aso tüfekleri göster bakayım. Tak tak.
Heh tamam baba. Geldi mi aslan parçası?
Galiba yani de. Ya da o manevrada yanılmadıysam.
Evet yere takılıp ağırlık yapma biz.
Yok bende var.
Bak getir.
Dur ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım. Yüzdürüyorum. Yüzdürüyorum kuşumu. Hop.
Çok güzelsin be.
Hasan sen de çek.
Canım canım canım. Güzelliğe bak ya. Sarı gözlerine senin ya. Aldık bir tane daha. Biliyorsunuz ben yüzme tarafından takip edenler Boğaz'a da giriyorum ben. Boğaz'da yüzüyorum. Boğaz'daki yüzme yarışlarına da katılıyoruz. Birazcık Boğaz'ın o akıntı şeyine aşinayım aslında. Ama baktığınız zaman inanılmaz karışık bir suyu olan bir yer burası. Yani kıyılarda türbülanslı akıntılar var. Ortaya çıktığınız zaman ana hakta su farklı akıyor gibi gibi. Çok güzel, çok muhteşem bir yer aslında Boğaz. Bunu sık sık dile getirmeye çalışıyorum. Boğaz hem Karadeniz'in hem Akdeniz suyunun aslında bir birleşme noktası. Yüzyıllardan beri hem Karadeniz tipi canlıların hem Akdeniz tipi canlıların burada birleşip beraber yaşayabildiği bir ortam. Bunu nereden biliyoruz? Biliyorsunuz Boğaz iki türlü akıntısı var. Hem dipten akan bir su var hem üstten akan bir su var. Üstten akan su Karadeniz tipi balıklara ev sahipliği yapıyor. Alttan yani Ege ve Marmara Denizi'nden gelen su da sıcaklığı da farklı ve sabit. Yanlış hatırlamıyorsam hep 15 derece. İşte bir anlatırlarmış ya hep bize kılıç balıkları varmış. Kılıç balığı biliyorsunuz bir Ege Akdeniz tipi balık ama Boğaz'da yaşıyormuş. Muhteşem bir yer. Kıymetini kesinlikle bilmeliyiz. İyi bakmalıyız. Maalesef iyi bakamıyoruz. İnşallah birazcık çocuklarımıza en azından bizim gördüğümüz seviyede tutabilecek kadar bir yer bırakma imkanımız olur diyorum. Sizin de bu konuda farkındalığınızı rica ediyorum. Hadi devam ediyoruz avımıza. Ben bunları anlatırken Hasan sürekli oradan el işareti yapıyor. Bırak geyiği diyor, hadi balığa devam edelim. Bir şeyler de anlatmak istiyorum tabii ki.
Atıyorum.
Hadi bakalım.
O anı denk geldi bana.
Haydi bakalım. Yapıştır bir lüferi. Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor mu? Geliyor geliyor. Dostun geliyor. Zıplatma Haso. Yavrum benim.
Sen çek, sen çek kamerayı.
Yapıştırdı. Yıkıldı yıkıldı aşağısı.
Hakikaten mi?
Bayağı bir.
Yani çok iyi asıldı.
Balık mı geldi?
Hadi oğlum hadi. Balık geldi. Dipte miydin kanka?
Evet.
Geldi. Poyraz.
Hoppa!
5 oldu.
Hemen saralım. Çok güzel. Çok. Yunus amca.
Allah!
Hadi kamerayı kapatmadan neler oluyor?
Allah! Kapatma! Yer belli ya bizim mekan.
Neler oluyor sayın izleyenler?
Baba sen de mi tuttun?
Ellerim acıdı.
Baba sen de mi tuttun?
Hadi bakalım, daha kamerayı bile kapamamıştık.
Çok güzel bir parça geliyor.
Ey maşallah.
Eğil al. Çok iri, çok iri, çok iri. Çok güzel be.
Ey maşallah.
Çok güzel be. <laughs> Hasan çok iyi.
Bez nerede? Bez arkada bak.
Çok iyi. Yunus amca sen yukarı yürüyebilirsin ufaktan.
Oğlum benim parçalarım.
Hoppa. Çok güzel. Çok güzel.
Baba yukarı. Baba yerimiz belli, tam balık yukarıda değil.
Sen oltanı al.
Teyze.
Çok güzel.
Maşallah.
Şöyle.
Ya şuralarda balık ha.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Evet daha balık millet oralara kaydı.
Aşağı doğru indi balık.
Haso. Şöyle. <laughs> Saat öğlen 12. Balık bir yapmaya başladı. Fena yani.
Geliyor, çek Poyraz göster.
Of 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 of. Hasan.
Oğlum bu ne böyle?
Neler oluyor?
Vay anasını, şuna bak oğlum.
Tam 7 tane.
Büyüklüğe bakın. Büyüklüğe bakın.
Baksana yuh be, şuna bak baba.
Göster göster.
Göster.
Çok güzel be.
Oha çok büyük lan bu.
Çok. Çok. Haydi maşallah. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Yani ona demin anlatmaya çalıştığım şey buydu. Gerçekten kıymetini bilmemiz lazım bunların. Sonuçta bunlar nimet ve önemli bence. Yemeyeceğimizi tutmamamız veya bunların küçüklerini de kesinlikle almamamız lazım. Özellikle çinekop için söylüyorum bunu. Bence alıp tüketmememiz gerekiyor. Öyle yani. Ben Yunus amcaya yardım edeceğim. Dolu mu? Dolu mu?
Balıklar dışarıda.
Allah! Alın içeriye balığı. Hallederiz sonra. Saat 1'i çeyrek geçiyor. Hala balık yapıyor burası. Bir tane kaçırdık şimdi. Yunus amca bir tane kaçırdık ki bence çok iriydi balık. Çok keyifli bir av oluyor. Sizler için de inşallah keyifli oluyordur. Vallahi büyüktü bence. Kaçan balık büyük olur. İki tip olta deniyoruz bugün. Hem bir tecrübe de etmiş oluyorum. Bir tanesi ilk size demin bahsettiğim o ipli olan, yani bir iğne yerine sicim olan. Diğeri de o klasik Instagram'da da paylaştım. Klasik hepimizin bildiği rapala arkası 3 iğneli. Şimdi 3 iğneli olunca orada oltayı ayarlama şansınız yok. Sicimli de ayarlama şansınız var. Yani daha büyük zargana takayım derseniz ipi birazcık daha açıyorsunuz. Orada o işi çözüyorsunuz. Üçlü sabitte onu yapmanız pek mümkün olmuyor. Ve bugün yani o daha iyi çalıştı. Yani 3 iğneli beyaz rapala arkası daha iyi çalıştı bariz bir şekilde. Benim kullandığım sarı Decathlon olan birazcık daha kötü çalıştı. Ya kısmet de olabilir tabii ki. Deniyoruz işte biz de. Evet, atış serbest.
Dümene geçtim. İnmiş olmanız lazım. Geldik mekana. Hadi bakalım baba oğul, çalışın bakalım, yapın bir şeyler. Var mı bir numaralar? Ve Yunus amca da şeytanın bacağını kırıyor. Bugünün mahsulleri.
Şu bir. Şöyle.
Boy boy dizi dizi.
Boy boy. Yani canlı var.
Ve bir sarı kanat gibi. Evet.
Birkaç tanesi var inanılmaz büyük.
Evet.
Bu bir. Şu.
<laughs> Her seferinde ters koyuyor, ben düzeltiyorum ya. <laughs> Bu da büyüdü.
Bu da büyük. Bu da büyük. Evet. Tamamdır.
Çok güzel.
Allah bereket versin.
Sevgili lüfer severler, lüfer gerçekten lüfer olma boyu 30 santim. Bakacağım ve ekranda da yazacağım. 30 santimi aştığı zaman lüfer oluyor. Gerçekten bir lüfer dediğiniz 2 yaşında, 1,5-2 yaşında oluyor. Onun için tekrar burada sizlerden de rica ediyoruz. Çocuklarımıza en azından güzel denizler bırakmak adına. Özellikle çinekop almamanızı ve biz de almıyoruz. Eskiden biz de tuttuk ama biz de tutmayı bıraktık çinekopu. Almayalım ki yaşatalım bu güzel canlıları. Vallahi harika bir av günü oldu. Dönüşe geçtik. Yani daha dönüş yolumuz var. Yaklaşık bir saat. Gösterim saatten kayıt aldım bugün. Ne kadardır denizdeyiz. Tam 8 saattir denizdeyiz. 23 deniz mili yol yapmışız buralarda gitgellerle. Zahmetli bir iş. Zahmetli olduğu kadar da keyifli bir iş. Zaten keyifli olmasa yapmayız. Sabah 5'ten beri neredeyse ayaktayız. Şimdi dönüyoruz ufak ufak. İnşallah sizler için güzel, keyifli bir seyir olmuştur. Keyif almışsınızdır videodan. Dediğim gibi birazcık YouTube algoritmasını kandırmak için sizlerin desteğini rica ediyorum. Kanala abone olursanız, yorum yazarsanız, beğenirseniz, gerçekten samimiyetle beğeniyorsanız zaten lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinize selamlar, sevgiler, görüşmek üzere.